Bu videoyu izleyen herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi 5 tane yumurta içen kişinin tepkisi ve yüz ifadesi nasıl olur size onu kanıtlayacağım. Lütfen videoyu izlerken aşağıdan like tuşuna basmayı unutmayın ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda bu videoyu izlerken lütfen yorum yapmayı da ihmal etmeyin. Kanala abone olup sonra abonelikten çıkmayın lütfen arkadaşlar. Şimdi size bunu ispatlayacağım. Ama çok kötü bir şey olacak ama bakalım midem kaldıracak mı, bir de ona bakalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Yumurtayı nasıl kırsak acaba? Bak bir. Ay. Bir. Allah'ım. <laughs> Hepsi rekor için. İşkence. Hı. Hı hı. İki. Allah'ım sana geliyorum. Ay. Üç. Bismillah. Hadi oğlum. Hadi yapacaksın sen bunu. 3 yaptın. Oğlum her yerime döküldü. 3 yaptım. Kenardan bari kırıl şöyle ya. Evet. 4. Son. Ton. Bir tane. Bir tane. <laughs> Allah'ım. Son bir tane. Birazdan neler olacak acaba merak ediyorum. <laughs> İlk denemem. Şu an mide kalkmış durumda. <coughs> Bir saniye geleyim.
Arkadaşlar, lütfen videoyu izledikten sonra kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için, takip ettiğiniz için ve destek verdiğiniz için ayrı ayrı hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Daha güzel videolarda buluşmak üzere. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın diyorum. Lütfen benden desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Herkes Allah'a emanet. 81 ile selamlar, saygılar, sevgiler.